Beşiktaş'ta yaklaşık bir aydır devam eden Rafa Silva krizinde bugün kritik bir önem taşıyor. Trendyol Süper Lig'in on dördüncü haftasında Karagümrük deplasmanına çıkan Beşiktaş, rakibini iki ila sıfır mağlup etmiş ve sahadan üç puanla ayrılmıştı. Beşiktaş As Başkanı Murat Kılıç, karşılaşmanın ardından yaptığı açıklamada Rafa Silva bireysel olarak çalışıyor. Biraz antrenman eksiği var, kazanacağız diye düşünüyoruz, ifadelerini kullanmıştı. Portekizli futbolcunun geleceğiyle ilgili bugün kritik bir önem taşıyor. Beşiktaş'ta Rafa Silva, bir süredir takımdan ayrı olarak bireysel çalışmalarını sürdürüyordu. Yıldız isim, menajeriyle yapacağı görüşmenin ardından Beşiktaş'ta kalıp kalmama kararını netleştirecek. Siyah beyazlı formayı son olarak on birinci haftadaki Fenerbahçe derbisinde terleten Rafa Silva, sonrasında oynanan üç karşılaşmada süre almamış ve bir süredir de ağrılarını öne sürerek antrenmana çıkmamıştı. Rafa Silva'nın takım arkadaşı Tammy Abraham ile yaşadığı gol sevinci. Bu sezonki performansı, bu sezon Beşiktaş formasıyla on altı maçta boy gösteren otuz iki yaşındaki futbolcu, beş gol üç asistlik bir performans sergiledi.